Evet, ikinci testimizle birlikte devam edelim. Bakalım sayfamız kaçmış. İkinci testimizde sayfa yirmi sekiz olması lazım. Evet, sayfa yirmi sekizdeyiz. Pasiflerin ikinci testiyle birlikte devam ediyoruz. Ne demiş bize şimdi? Boşluğun öncesine baktığımız zaman yarasalardan bahsediyor. Batman'den biliriz bu kelimenin yarasa olduğunu zaten. Yarasalar. Hunt, avlamak demek. Ha, yarasalar avlanmış olabilirler veya avlamış da olabilirler. Neyi peki? Hemen ona bakalım. For, bir kere bu. Their meat. Etleri için avladılar. Neyi? Öyle bir şey yok. Veyahut da işte e, medikal amaçlarla avlandılar. Avlanan şey ne? Yarasalar. Demek ki yarasaları avlamışlar. Burada işi yarasa yapmıyor. Yarasa işten etkileniyor demektir. Dolayısıyla burada pasif olması gerekiyor. Ve present'tayız gördüğümüz üzere. Bu aktif ifade. Bu da aktif zaten, past gitti. E bu da past. Ondan götürdüm. Denizli ve Edirne kalır. Edirne'yi de elerim. Cevap Denizli gelir. Edirne'yi neden eledim? Çünkü pasif değil. O yüzden eledim. Pasif olsaydı nasıl olurdu? Şurada bir been yapısı karşımıza gelirdi eğer bu pasif olsaydı ama değil. Dolayısıyla cevap da Denizli geldi. Çoğu insan diye söyledi bize. Çoğu insan enjoy, eğleniyormuş. Eğlenme işini kim yapıyor? İnsanlar yapıyor. Aktif mi? Aktif ifade. E, zamanına bakıyorum. Zamanına baktığım zaman herhangi bir past yapı göremiyorum. Dolayısıyla Bursa'yı eliyorum buradan. Ondan sonra devamına bakıyorum. Şimdi e, hocam şu kısım pasif zaten gitti. Bu kısım da pasif. Bunu da gitti. Şimdi Adana ile Edirne arasında kaldık. Aslında burada e, yapıya göre ikisi de olabilirdi normal kullanım olsaydı. Ama şimdi sınav İngilizcesi mantığında bakarsak buraya en yalını, herhangi bir ipucu olmadığında en yalını en doğrusu olarak karşımıza gelecektir. Cevap da A olur. Ama normal İngilizce'de bu ikisi arasında yani şu cümlede çok bir fark yok. Sadece anlamsal bir fark olur. Grammar olarak bir yanlış olmaz. Ama sınav İngilizcesi özelinde konuşuyorum ben burada. A'ya bakabiliriz. Daha yalın ifadelere gitmek daha faydalı oluyor eğer ki ipucu yoksa. Dünya dedi. Boşluktan sonra da bir by yapısını görüyoruz. Ne yapıyor? Pasif diyor. E, şurada ne görüyoruz? Tarih boyunca diye söylemiş. Tarih boyunca demek bize present perfect için bir ipucu olması lazım. Tamam. Bunu biliyorum. Ona göre ilerleyeyim. Pasif yapacağım ve present perfect yapacağım. B past. C aktif zaten. Denizli past. Edirne'de present continuous elenir. Cevap A seçeneği olarak karşımıza gelmiş olur böylelikle. Dünya asteroidlerle bombardımana tutulmuş tarihi boyunca. Onu söylüyor.
dörde geldiğimde dörtte ne var? Government, hükümet. Hükümet söyledi veya söylendi. Şimdi hükümete bir şey de söylenmiş olabilir, hükümet bir şey de söylemiş olabilir. Ama burada past yapı olmadığı için biz zaten şuradaki Deniz ve Edirne'yi otomatik olarak eleriz. Ki hükümet söyledi daha mantıklı geliyor ama devam edelim. The construction of the new highway, yeni demir yolunun, ay demir yolu diyorum şey, e, otobanın inşaatı may impact, etkileyebilir. Etkilenecekti. Bu olmaz. Etkilenecek diye bu da pasif olmaz. Etkileyebilir. Bu yerli popülasyonun gerekli e, hizmetlere erişimini etkileyebilir diye söylüyoruz. Dolayısıyla cevap da A seçeneği. Etkileyen şey ne? İnşaat. Ne yapabiliyor? Etkiliyor. Dolayısıyla cevap da o geldi. B'ye baktığımız zaman perceive kelimesini görüyoruz ki benim en sevdiğim kelimelerden biridir. Bu algılamak anlamına gelir. Algılamak. Ee, şimdi baktığımız zaman buraya antik Yunan algılanır veya algılar. E buradan baktığımız zaman otomatik olarak algılanır diye söyleyeceğim. Ama dikkat edin. Şimdi biz burada antik Yunan'ı görünce otomatik olarak bizim kafada bir past lambası yanıyor. Ama bu soru özelinde yanlış. Neden? Antik Yunan algı demokrasinin ve felsefenin beşiği olarak al- algılanır diye söylüyorum. Bak bugün de öyle. Dün de, yarın da, bugün de aynı olan bir ifade bu. Antik Yunan'ın demokrasinin beşiği olarak algılanmasından bahsediyorum ben. Bak, Antik Yunan'ın algılanması demokrasinin beşiği olarak bugün de, dün de, yarın da aynı şey. Dolayısıyla simple present olarak kullanmam gerekir. Buradan da cevabım E seçeneği olarak karşıma gelir. Burada direkt olarak işi yapan kişi, işi yapan şey Antik Yunan olsaydı past diyecektim. Ama Antik Yunan burada işten etkilenen bir durumda. Dolayısıyla cevap Edirne seçeneği olarak geliyor. Demokrasinin beşiği olarak algılanır. Öyle atfedilirmiş. Buraya baktığım zaman şurada bir geçen ay yapısını ve by yapısını görüyorum. Demek ki burası simple past pasif olması gerekiyor. Buradan da cevabım Bursa seçeneği olarak gelmiş olacaktır. Çünkü tek simple past pasif Bursa'da. Ceyhan olmaz çünkü Ceyhan aktif bir ifade. Fırlatıldı diye söylüyoruz. Dolayısıyla cevap da Bursa geliyor. yediye baktığım zaman people who use smartphones, yani akıllı telefon kullanan insanlardan bahsediyoruz. Can use veya use, normal use yapısı kullanır. Ne kullanır? Çeşitli e, şeyler, uygulamalar kullanır. Ne için? Enhance için. Arttırmak demektir bu da. Kullanır mı? İnsanlar mı kullanıyor? Evet, insanlar kullanabilir. Dolayısıyla buranın aktif olması gerekir. Şuradaki be fiilinden dolayı bunları eleyeceğim. Past olmadığı için C'yi ve E'yi eleyeceğim. Cevabım A seçeneği olarak gelmiş olacaktır.
Sonra burada bir since ifadesini görüyorum. Since ile alakalı tense'lerde hatırlarsanız eğer ne demiştik? Since'in en yaygın kullanımı simple past arkasından present perfect kullanımıydı. Nadiren de olsa past perfect'te de kullanılabiliyordu. Yani bu iki kullanımı vardı. Veya işte bunun bir de diğer kullanımı geçmiş tarih olması gerekecekti. Şimdi bu kısma baktığım zaman bin dokuz yüz yirmi iki diye söylemiş. Dolayısıyla şuranın past olması lazım zaten. Buradan bunu çıkartıyorum. Bursa'yı, Denizli'yi buralardan elerim zamanına bakarsam eğer. İkinci tarafında da ne yapmam lazım? Present perfect ya past perfect'e gitmem lazım. Bunları bakacağım. Şimdi Ceyhan da past perfect olduğu için elenir. Ne yapacağım? Aktif pasif olayına bakacağım artık. Bakalım. Ee, bu Tutankamon'un mezarı. Mezarından bahsediyor bize. Ne yaptı? Keşfetti. Mezar kendi kendini keşfeder mi? Hayır. Bu işi yapabilir mi? Hayır. Keşfedildi demem gerekiyor. Dolayısıyla cevabım E seçeneği olarak karşıma gelir. Ki bu da ne yapmış? Arkeologları büyülemiş. Büyüleyen şey de nedir? Bunun keşfi. Ya bunun keşfi diyorum. Mezarın kendisi. Burada da gene aynı şekilde since var. Ee, arkadaşlar az önce gösterdim. Bakın bir daha göstereyim şurada. Since'in kullanımı bu şekilde olması lazım. Bunun dışında bir kullanım yok den beri anlamına gelen since'in. Dolayısıyla burada buna bakmak lazım. Bu soruyu da aktif pasife göre çözelim direkt olarak. The game of chess, yani satranç oyunu, invent, icat etmek. Satranç icat eder mi? Hayır, edilir diyeceksin. Dolayısıyla buranın pasif olması lazım. Şu pasif, bu pasif, bak gördüğünüz üzere bunlar pasif ama bu değil. Bu da pasif, bu da kalabilir. Bu da değil. Gitti. C ve E'yi götürdük buradan. İkinci tarafına bakıyorum. It, it dediğim şey ne? Chess. Play, oynamak. Satranç kendi kendine oynar mı? Hayır. Satranç oynanır başkaları tarafından. Dolayısıyla buranın da pasif olması gerekecek. Burayı da pasif yapalım. Bu kısım pasif mi? Evet, pasif. Ondan sonra burası pasif mi? Evet. Burası pasif mi? Ay şurası. Burası pasif değil. Dolayısıyla bu gitmiş olur. A ve B kaldı geriye. E, since kurallarına göre cevabı seçersem Bursa seçeneği karşıma gelmiş olacaktır burada. Şurada yazdım kurallardan dolayı. dokuzu çözdüm mü? Ha, çözdüm tamam. Excessive consumption. Şimdi bak, aşırı tüketiminden bahsediyor. Aşırı tüketimi ne yapabilir? Böyle çeşitli engellere, zararlara, impairment, engel ve zarar anlamında kullanılır. Bu arada kelime öğrenirken bazı kelimeleri böyle iyi veya kötü olarak kodlarsanız kafaya biraz daha rahat edersiniz. Yani şey olarak hani bu kelime kötü bir kelime dersin mesela burada. İşte çeşitli bir şeylere sebep oluyormuş sağlıkta. Neye? Kötü bir şeye sebep oluyormuş işte. Öyle diyebilirsin. Bu seni okuduğun anlama konusunda birazcık yardımcı olur. Her kelimeyi çünkü bilemezsin sınav anında. Ama kelimenin ne olduğunu bilirsen, böyle türünü, Anlatmak istediği şeyi ufaktan bilirsen daha rahat edersin. Ki zaten şuradaki toksik ifadesi ilişkilerimizden de bildiğimiz bize zaten bunun kötü bir şey olduğunu söylüyor. Aşırı tüketimi sebep olabilir diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla burada modal'la karışık zaten. Değil mi? Sebep olmalı olmaz. Burası pasif zaten. Bunlar pasif olduğu için elenecek. Gitti. Cevabım D seçeneği olarak karşıma gelir. Sebep olabilir diye. İstanbul şehri. İstanbul şehrine bakalım. Call, adlandırmak. İstanbul şehri kendi kendini adlandırır mı? Hayır. Dolayısıyla buranın pasif olması lazım. Şurayı pasif yapacağım. Aktif seçenekleri eleyelim. M call buradan gider. A seçeneği call buradan gider. Bir called var kalsın. Denizli'yi de eleyelim. Burada da bir called var. Bu da kalabilir. Devamına bakalım. Before it bla bla by. Şimdi Osmanlı tarafından diye söyledi. Demek ki zaten buranın da pasif olması lazım. Ama baktığımız zaman zaten ikisi de pasif yani. Şu ikisi de pasif. Ne yapmam lazım? Zamana bakmam gerekiyor. Osmanlı İmparatorluğu Konstantinopol'u şey yapmadan, fethetmeden önce. Fethetmek demek. Fethetmek. Fethetmeden önce. Ne zaman? Geçmişte. Dolayısıyla geçmiş konuşmam lazım. Cevabım E seçeneği olarak karşıma gelir. Öyle adlandırılıyormuş. Kore Savaşı bin dokuz yüz ellide ne oldu? Took place, yani take place aslında bunun orijinal hali. Take place de gerçekleşmek demektir. Gerçekleşmek, olmak anlamlarında kullanılır. bin dokuz yüz ellide gerçekleşti. Ne gerçekleşti? Kore Savaşı. İşi gibi özne. Etkilenen değil. Kore Savaşı bin dokuz yüz ellide gerçekleşti diye söylüyoruz. Dolayısıyla cevabım da C seçeneği olarak karşıma gelmiş oluyor diyerekten bu testimizi de bitirdik. Bir sonraki testte görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.